<clears throat> Gel inek gel. <laughs> Yükseğe çıktık, inek bize bakıyor. <laughs> Ne yapıyor bu diye. Hop. <clears throat> Mustafa. Ben neredeyim? <laughs> Ben neredeyim?
Baba, oradan nasıl çıktın?
<laughs> Tırmandım.
Çıktın oraya baba.
Tırmandım çıktım oğlum.
Nasıl tırmandın?
<laughs> Samanların üstünden tırmandım.
Evet, yine oradan baba.
<laughs> Hemen ineyim mi? <laughs> Ama buradan çok güzel video çekiliyor bak. İnekler buradan yukarıdan bakıyoruz ineklere. Buradan bakması çok güzel ineklere. Sen temizle. Ben hem seni çekeyim buradan, tamam mı?
Baba, ama bu basit.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Zaten
Baba, ben ben de senin yanına geleyim.
buraya gelemezsin. Çocuklar için tehlikeli burası.
Neden?
Buradan düşer çocuklar. O yüzden tehlikeli.
Ama baba, ben de tırmanayım.
Sen tırman hadi.
Tırmanıyorum.
Hadi tırman. <laughs>
Tırmanamadım.
Tırmanamazsın.
Baba.
Tamam, ineceğim. İneceğim. Şimdi ben seni çıkaramam buraya oğlum. Kendim zor çıktım. Seni kaldıramam ki buraya. Yağmur yağıyor bak. İnekler buradan çok küçük görünüyor Mustafa. İnekler buradan çok küçük görünüyor. <laughs> Sen şeye girsene Mustafa. Adem'in, Badem'in yerine girsene. Hadi Badem'in yerine gir. Bu dana peşinden koşacak mı bakalım buradan. Hadi gir bakalım. Hayır, buradan çekmek istiyorum ben size. Buradan güzel çekiliyor. Hadi gir bakalım.
Hadi bak geliyor peşinden. <laughs> Hadi bakalım. Koştur içinde.
Aa baba, baba var orada.
Bu taraftan geç. Ha oradan geç. Orada yok. Geç.
Ama yok.
Oradan geçemezsin oğlum. Orası kapı kapalı. Gir oradan.
Neden mi?
Aha, gir oradan. Bir şey olmaz kakadan, bir şey olmaz. Temiz onlar. Geç bakalım. Bak. Heh, ayağını aşağı. Hah, aferin sana ya. Hadi koş bakalım, biz arkandan gelecek. <laughs> He?
Kaka filmine. Kaka filmi.
İleri git bir, ileri kadar git bakalım gelecek mi?
Ama
İnek git. Mustafa'nın peşinden git. Gel de. Ha.
sen
Yaklaş, demirlere yaklaş biraz. Koştur bakalım, koştur. Mustafa koş. Hmm. Kaka yaptı. İshal olmuş inek. Kakası sıvı. Hani koşturmadın ya sen? <laughs> Ha, şimdi gelecek. <laughs> Koşturunca geliyor bak. Bir daha koştur. Hadi yine kaka at yine. Mustafa o kakalardan at yine. Eyvah. <laughs> Üstün temizle. <laughs> Kakanın içine düştü Mustafa ya. <laughs> Kuru kakan. <laughs> Mustafa kuru kakanın içine düştü. Değil mi Mustafa? <laughs> Koştur.
baba bir kaka alayım elime.
Kaka al eline, tamam.
Bu.
Ha oradakini al. Ha, at bakalım yine. Yukarıdan at, yukarıdan. <laughs> Korktum senden.
Baba bir kakası.
<laughs>
Ne? Baba.
Sana bakıyor değil mi?
Baba.
Efendim.
Oo baba en
<laughs> Oraya elini yiyemez ki, demir var orada ya.
Baba, baba ben bu İsa baba.
Efendim. Islak mı o?
Evet, bak yer göründü burada.
He. Yer göründü.
Evet, ben bunu kakalarını açtım bazen kakasını baba.
Tamam.
Öyle derdim.
Anladım.
Evet.
<coughs> Öyle mi gördün?
Evet. Baba.
Babam.
Bunu. Bunu. O. Baba.
<laughs> Demire kafa attı inek ya, gördün mü?
Evet. Baba benim yerimi çok seviyor.
Madem yerini çok... İleri git bakalım, senle gelsin biraz ileri. Birazcık ileri git.
Baba ben kakayım.
<laughs> Kaka mı atıyorsun sen ona? <laughs> Hiç korkmuyor ya, gördün mü? Hiç korkmuyor.
Baba ben de takmıyorum.
Mustafa da korkmuyor. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Sen düşer baba.
Düşmem oğlum.
Bilmiyorum.
Bay bay.